Merhaba Shotcut severler. Bundan böyle Shotcut'ta videolarınızı oldukça hızlı bir şekilde düzenleyebileceksiniz. Şöyle yardıma gelelim. Burada Shotcut hakkında diyelim. Shotcut'ın 20.06.28 sürümüne oldukça etkileyici bir özellik eklendi. Proxy yani vekil özelliği. Proxy nedir derseniz, proxy kullanarak 4K, 8K gibi yüksek çözünürlüklü videolarınızı küçültebilirsiniz. Ve bu küçük videolar üzerinde çok daha hızlı bir şekilde düzenleme yapıp bunları tekrar eski haline alabilirsiniz. Daha önce hatırlarsanız videolarınızı daha hızlı düzenleyebilmeniz için sizlere iki ayrı program tanıtmıştım. Onlarda da proxy oluşturma yöntemlerinden bahsetmiştim. Artık bunu Shotcut'ta yapabilirsiniz. Şimdi hemen bu özelliği tanıyalım. OK diyelim. Bu işleme geçmeden önce projemizi mutlaka bir kaydediyoruz. Kaydet diyoruz. Projem ismini verdim. Kaydet dedim. Şimdi hemen ayarlara gelelim. Burada bakın vekil özelliği var. Buradan bir kısaca bahsedelim. Bir vekil kullan var. F4 kısa yoldur. Depolama menüsünde 3 tane seçenek var. Ayarlaya bir tıklayalım. Burada büyük çözünürlüklü ve haliyle büyük boyutlu dosyaların küçültüleceği yeri belirliyorsunuz. Ben mesela D'de Shotcut Proxy adında bir klasör oluşturdum. Küçültülmüş dosyalar burada bulunacak. Klasör seç diyerek bunu belirlemiş oluyorsunuz. Ayrıca proje klasöründe kullanabilirsiniz bunu işaretlerseniz. Donanım kodlayıcı kullanı işaretleyin. Grafik kartın işlemcisinden faydalanır. Çok daha hızlı bir şekilde dönüştürmeye yarar videoları. Donanım kodlamasını yapılandıra tıklayalım. Burada sizin kartınız hangisi ise ona özel otomatik bir kodlayıcı belirler. Bakın burada algıla dersiniz. Ben de Nvidia kart olduğu için bu NV ile başlayanları seçmiştir. Sizde farklı bir kart varsa onu belirler. Siz de mutlaka algıla deyin. Seçmiş olanları burada belirleyin. OK diyelim. Şimdi vekil kullana geçmeden önce bir işlem daha yapalım. Bu işlemi yapmazsanız burada vekil kullan dersiniz. 540p çözünürlüğünde yapar. Bu birazcık daha hani yavaş oluyor. O nedenle öncesinde ön izleme ölçeklendirmesine gelip burayı bir 360p'ye dönüştürün. Şu anda bu ekranda görüldüğü üzere çözünürlük birazcık düştü, görüntü bozuldu. Ancak oynatma kafasını şöyle hareket ettirdiğimiz zaman yine oldukça yavaş olduğunu görüyoruz. Çözünürlükte de herhangi bir şekilde değişiklik yok 4K çözünürlüğünde. Hemen ayarlara gelelim. Burada vekil de artık vekil kullan dediğimizde bunu 360p'de yeniden ölçeklendirecektir. Vekil kullan diyoruz. Karşımıza böyle bir uyarı çıkar. Vekil oluşturmak ister misiniz? Burada bu işlemi yaptıktan sonra projeyi yeniden başlatmak durumundayız. Tek yapmamız gereken bu. Yes diyoruz. Hemen şimdi sağ tarafta dönüştürme işlemi başladı. Dikkat ederseniz. Evet, 4K video artık oldukça düşük bir çözünürlüğe getirildi. Haliyle boyutu da düşürülmüş oldu.
Kaydet diyelim. Shotcut'ı bir kapatalım. Shotcut Proxy klasörüne geldiğim zaman böyle bir videonun oluşturulduğunu görüyoruz. 30 MB boyutunda. Bunu bir oynatalım bakalım. Evet, bu videonun çözünürlüğünün oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Artık bu videoyu oldukça hızlı bir şekilde düzenleyebileceğiz. Shotcut projemi kaydettiğim yere geldim. Projem olarak kaydetmiştim. Buna çift tıklayarak Shotcut'ı çalıştıralım. Projeyi açalım. Shotcut'ı çalıştırdığımız zaman burada uyarıyı veriyor. 360p'de vekil ve ön izleme ölçeklemesi açık diye. Videoyu şöyle bir seçelim. Bakın burada 640'a 360 gibi bir küçültme yapıldığını görüyoruz. Şimdi oynatma kafasını bir hareket ettirelim. Bakın oldukça hızlı bir şekilde artık videoda gezinebiliyoruz. Bakın burada istediğiniz düzenlemeleri yapabilirsiniz. Tabi burada birden çok video atıp onları dönüştürebilirsiniz. Tekrardan eğer proxy dosyasını silmezseniz yine burada açtığınızda Shotcut'ı vekil de açıksa her açtığınızda vekil otomatik olarak açık olacaktır. F4 ile kapatmayı unutmayalım. Eğer bu proje üzerinde çalışıyorsanız tabi açık kalmasında fayda var. Yine düzenlemeler yapabilirsiniz. Bakın ben burada S ile kesiyorum. Burada bakın bir geçiş eklemiş olduk. Bu geçişimiz eklendi. Buraya tıklarız. Tıkladıktan sonra hemen burada video çözünmesini de değiştirebiliriz. Bir bakalım artık nasıl olsa hani hızlı bir şekilde bunu görebiliyoruz. Sonra ikinci bölümü bir seçelim. Burada filtrelere gelip örneğin bir renk ekleyebiliriz. Hemen burada renk sınıflandırma diyelim. Bunun rengini mesela şöyle yeşil tonlara getirebiliriz. İlk video için de bir renk filtresi ekleyebiliriz. Aynen renk sınıflandırma deriz. Buna da şöyle bakalım, tabi buraya gelelim. Koyu tonlar verebiliriz. Şuraya gelelim. Bakın geçiş olacaktır. Burada birçok farklı çalışma yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz. Kaydedersiniz projenizi. Bakın bunun güzel yanı nedir? F4'e basacağım şimdi. F4'e basınca vekil özelliğini kaldıracağız. Evet, vekil özelliği kaldırıldı. Videoyu seçelim. Özelliklere gelelim. 3840 özelliğinde olduğunu görüyoruz. Tabii çözünürlük birazcık daha burada bozuk gibi gözüküyor. Yani düşük gibi gözüküyor. Ayarlardan isterseniz burada ön izleme ölçeklendirmesini tekrardan yok diyerek eski haline alırsınız. F4'e tıklarsınız, tekrardan proxy moduna geçersiniz. Buradaki uyarıya aldırış etmeyin. Yes deyin. Zaten çevrilmişti bu. Bakın hareket ettirdiğinizde dikkat ederseniz. Ancak bu şöyle bir geriye alalım. Birazcık yavaş oluyor. Size tavsiyem görünümden, daha doğrusu ayarlardan ön izleme ölçeklendirmesini mutlaka 360p'ye de alın.
Bunu aldığınız zaman mutlaka çok daha hızlı bir şekilde gezindiğinizi göreceksiniz. Şimdi farkı görmekteyiz. Neredeyse eş zamanlı bir şekilde gezinebiliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. F4 ile tekrardan eski haline çevirelim. Şimdi dışa aktara gelelim. Bakın dışa aktarda gelişmişe geldiğimizde de çözünürlüğü görüyoruz. 4K'da dosyayı dışa aktar dediğimizde bunu artık dışarıya 4K formatında aktarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece bir Shotcut dersinin daha sonuna gelmiş olduk. Sonraki Shotcut derslerinde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın diyorum.